Merhaba arkadaşlar, Redstone devrelerinin bölümüne hoş geldiniz. Kaçıncı bölüm onu bilmem, daha başlamadım bile. Koyduğumda başlayacağım. İlk önce time set 0 yapalım. Çok güzel blok değiştirici bir devre yaptım. Bugün size onu tanıtacağım. Evet. Şimdi ilk önce eve diyelim, bu ev. Öyle farz edin, çaktırmayın. Bu ev. Buradan girdik. Şimdi şurayı kapatık. Arkadaşlar, gizli bir çalışma masası. Ben bunu uzatmasını yapamadım. Bu arada buna basıyorsunuz. Gördüğünüz gibi değişiyor. Gördüğünüz gibi düz blok. Gördüğünüz düz blok yani. Ama bastığımız zaman böyle çalışma masası oluyor. Gizli bir çalışma masası. Sandık yapamıyorsunuz. Kötü tarafı o. Ben yapmayı denedim. Ve bunun uzatması yok yani. Ben şunu bir kele kele çevireyim. Evi falan yıkayayım. Evet arkadaşlar, devreyi soydum. Soğana çevirdim. İşte bu şekil. Böyle bir şey var. Böyle bu dururken yukarıda. Ay, bu dururken yukarıda böyle pistonlar var. Devre var. Bunu saymayın. Bunlar yok, ben uzatmaya çalıştım. Kablolar kalmış gitti. Bunlar değil. Hiçbir şey değil bunlar. Bunlar devreye dahil değil. Evet. Devre bu. Burada. Heh. Hapşuracağım galiba. Yok. Geçti. Evet arkadaşlar, şimdi bunun yapımı gördüğünüz gibi bu aşağı iniyor. Bu yukarı çıkıyor. Bu aşağı iniyor. Bu yukarı çıkıyor. Gördüğünüz gibi böyle bir devre. Şimdi bunun yapımını size hemen göstereyim. Ya da yapımını göstermeyeceğim arkadaşlar ben şimdi. Gösterene kadar böyle bir şeye işte bunu herkes yapabilir. Çok kolay bir devre. Evet arkadaşlar, bugünkü bölümümüzün sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Bye.